Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle beraber Vehhabilere yapmış olduğum reddiyemin dokuzuncu kısmına gelmiş bulunmaktayız. Bu kısımda askerlik yapan kafir midir? Bundan bahsedeceğiz. Selefilerin bu konuya dair getirdikleri delil şu ayettir. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler ise tağutun yolunda savaşırlar. Tağut kelimesini ne esas alıyorlar burada? Şu halde şeytanın dostlarına karşı savaşın, şüphesiz şeytanın hilesi zayıftır. Nisa yetmiş altı. Peki bunlar tefsir okuyorlar mı? Gelin size tefsirlerden bu ayetle alakalı ne anlatılmak istenmiş aktarayım. Ebu Cafer dedi ki Yüce Allah'ın şu sözü, Allah'a ve onun elçilerine inananlar ve Allah'ın kendisine inanan kimselere olan vaadine emin olanlar Allah yolunda savaşır. Yani Allah'a itaate ve onun dininin ve kulları için koyduğu yasasının yolunda, inkar edenler ise tağut yolunda savaşırlar. Yani Allah'ın birliğini inkar edenler ve onun elçisini ve onlara Rablerinden getirdiklerini yalanlayanlar tağut yolunda savaşırlar. Yani şeytana itaatte ve Allah'ı inkar edenlerden müttefiklerin müttefikler için koyduğu yol ve yöntem üzerindedirler. Tefsir Taberi. Buna bakılırsa bizim askerimiz Allah'ın getirdiği yalan, getirdiğini yalanlıyor, inkar mı ediyorlar? Yoksa şirk mi koşuyorlar? Bilelim ki şehitliğin birinci şartı Allah yolunda savaşmaktır. Bu konuya az sonra geçeceğiz. Şimdi ise diğer tefsirlere bakalım. Sonra Yüce Allah dedi ki, iman edenler Allah yolunda savaşır, inkar edenler ise tağut yolunda savaşır. Yani müminler Allah'a itaat ederek ve onun rızasını arayarak savaşır, kafirler ise şeytana itaat ederek savaşır. Ardından Yüce Allah müminleri düşmanlarına karşı savaşmaya teşvik ederek şöyle dedi. Öyleyse şeytan dostlarıyla savaşın. Şüphesiz ki şeytan tuzağı daima zayıftır. Tefsir İbni Kesir. Bizim askerimiz Müslüman değil mi? Kelime-i şehadet getirmedi mi? Selefilerin mantıksız hatalarından birisi de budur. Bilelim ki her asker, her asker sizin düşündüğünüz gibi demokrasi, laiklik, milliyetçilik için savaşmıyor. Gerçekten içlerinde hakkı arayanlar da vardır. Bir grup Allah'ın elçisi Allah ona salat ve selam eylesin ile birlikteydi. Peygamberle Allah ona salat ve selam eylesin birlikte kalanlar dini öğrenen ve Allah'ın kitabında indirdiği hükmü ve sınırları öğrenip savaştan döndüklerine kardeşlerini uyaranlardı. Yüce Allah şöyle buyurdu. Allah yolunda savaşanlar. Denildi ki Allah yolunda Allah'a itaat içindir. Çünkü Allah'ın dostları için hazırladığı cennetindeki ödüle götürür. Ayrıca Allah'ın ödülüne ve merhametine ulaştıran Allah'ın emrettiği din olduğu da <clears throat> söylenmiştir. Böylece amacı Yüce Allah'ın dinini desteklemektir. Zalim olanın şeytan olduğu söylenmiştir. Bunu Hasan ve Şabi söylemiştir. Ebu Ali, Ebul Aliye ise bunun kahin olduğunu söylemiştir. Ayrıca Allah'tan başka, başka her şeyin ibadet edildiği de söylenmiştir tağut için. Tefsir El-Cessas. Büyük Hanefi alimlerden bir tanesi.
Buradan görüldüğü üzere şeytan yolunda savaşanlar Allah'ın birliğini yalanlarlar, Resulullah'ın getirdiği dini inkar ederler. Ve bizim ülkemizin durumuna gelince ülkemizin yüzde doksan iki nokta üçü Müslümandır. Fakat bizim dikkat etmemiz gereken nokta şudur ki, asker olan kişi Allah için mi savaşıyor yoksa yönetim için mi, laiklik için mi, milliyetçilik için mi? Yoksa buradan önce de önceden değindiğimiz Kuzman örneğine bakmamız gerekir. Bazı Müslümanlar, ey Kuzman sana müjdeler olsun deyip tebrik etmek istediler. Kuzman neden müjdelendiğini sordu. Cennete gireceğin için dediler. Kuzman, vallahi ben ancak kavmimin şerefi için çarpıştım. Eğer anlattığınız için şey için olsaydı çarpışmazdım. Vallahi biz ne cenneti umarak ne de cehennemin ateşinden korkarak çarpıştık. Biz ancak kavmimizin şerefi için çarpıştık dedi. Demek oluyor ki Kuzman'ın burada şehit olmak gibi bir maksadı yoktu. Sadece kavmi için savaşıyordu. Fakat daha, fakat şehitliğin şartı da Allah yolunda savaşmaktır. Birinci şart bu. Bu yüzden kendisi şehit olmamıştır. Kendisi bir dünyevi şehit olmuştur. Dünyevi şehidin tanımına gelmek gerekirse, dünyevi şehit dünya itibariyle şehit olanlardır. Bunlar insanlar tarafından şehit görülse de Allah katında şehit değildirler. Bu tür insanlar kalpleri bilinmediğinden ve zahire göre hüküm verildiğinden şehit muamelesine tabi tutulurlar. Fakat ahiret gününde gerçekler ortaya çıkacaktır. Nitekim Müslim'de geçen şu hadis ilginizi çeksin. Halk Ebu Hureyre'nin yanına da, yanından dağıldılar. Bunun üzerine Şamlıların natili ona şunu söyledi. Ya şeyh, bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir hadis söyle. Ebu Hureyre peki dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim. Kıyamet gününde insanların üzerine ilk hüküm verilecek olan olanı şehit edilen bir adamdır. Bu adama getirilerek ona Allah'ın nimetlerini tarif edecek, o da onları tanıyacaktır. Bu nimetler hakkında ne yaptın diye soracak. Şehit, senin uğruna çarpıştım, nihayet şehit edildim diyecektir. Hak Teala, yalan söyledin. Lakin sen cesur denilmek için çarpıştın. Dünyevi amaç için savaşmış. Allah için savaşmamış gerçekten. Gerçekten denildi de buyuracak. Sonra onun hakkında emir verecek, yeryüzüne sürüklenecek, yüzüstü sürüklenecek, nihayet cehenneme atılacaktır. Bir de ilmi öğrenip öğreten ve Kur'an'ı okuyan bir adamdır. Bu da getirilerek kendisine nimetlerini tarif edecek, o da onları tanıyacaktır. Bunlar hakkında ne yaptın diye soracak. O adam, ilmi öğrendim ve öğrettim, senin rızan için Kur'an'ı da okudum diyecek. Teala, yalan söyledin. Lakin sen ilmi alim denilsin diye öğrendin. Kur'an'ı da o kâridir denilsin diye okudun. Gerçekten denildi de buyuracak. Sonra onun hakkında emir verecek ve yüzü, yüzü üstü sürüklenecek, nihayet cehenneme atılacaktır.
Bir de Allah'ın yakasını genişlettiği ve kendisine malın her çeşidinden verdiği adamdır. Bu da getirecek, getirilerek ona nimetlerini tarif edecek, o da onları tanıyacaktır. Bunlar hakkında ne yaptın diye soracak. O adam uğrunda mal sarf edilmesini dilediğin hiçbir yol bırakmadım. Mutlaka senin için sarf ettim diyecek. Teala Hazretleri, yalan söyledin, lakin sen o cömerttir desinler diye yaptın. Gerçekten denildi de buyuracak. Sonra onun hakkında emir verecek ve yüz, yüzü üstü sürüklenecek. Sonra cehenneme atılacaktır. Müslim de geçen bir hadis. Burada niyeti bilmediğimiz için şahısı şehit muamelesine tutarız. Gerçek hükmünü Allah bilecektir. Eğer askerler laik sistemi koruyorlar diye bir itiraz gelirse buna şöyle cevap verilir. Peki askerimiz laik sistemi kime karşı koruyor? P K K mı? Peki P K K şeriatı mı getirmeye çalışıyor yoksa hariciler gibi bütünlüğü bölmek ve komünist rejim mi yerleştirmek istiyor? Gerçekten P K K öyle bir gruptur ki katılan şahıs İslam inancından ayrıştırılır, hatta ve hatta mecusi inancına bile çekilir. Beni bunlara karşı savaşmaktan bize düşen bir görev değil midir? Selefiler fitne çıkarmakta ısrarcılar. Allah bizi onun yolunda şehit olmayı nasip etsin. Laiklik, milliyetçilik ve devlet için değil.